Kullanmak, seri bir şekilde dikiş dikebilmek.
He.
Genelde bu teknikleri bunlar.
He. Şimdi bu öğrenen kursiyerlerimiz ne yapacaklar şimdi bunu bir yerde?
Hı hı. Herhangi bir tekstil fabrikasına gidip en azından düz dikiş makinesini öğrendikleri için rahatlıkla çalışabilirler. Zaten İşkur'un ve halk eğitimin verdiği belgeler tamamıyla kursiyerlerimizin iş hayatına atılması için çok önemli.
Hı. Hı. Tamam. Yani bu öğrendikleri bilgiyle herhangi bir yerde tekstilde çalışabilirler.
Evet. Rahatlıkla çalışabilirler.
Evet, evet, evet. İyi, çok güzel. Çok güzel maşallah. Ben de sertifikalarınızı vermeye geldim. Tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyorum sizlere. Öğrendiğiniz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz. İnşallah bunlar ileriki hayatınızda size faydalı olur. İnşallah, inşallah arkadaşlar. Olsun bu konuda fedakarca çalışıyorlar.
Bizler de teşekkür ederiz.
Yine başka talepleriniz olursa 10 kişiyi tamamlayın. Biz bütün kursları açmaya hazırız. Haberiniz olsun. Oldu mu?
İnşallah.
Hadi, hayırlı olsun bakalım.
Tekstil fabrikaları aradığında zaten hocamla bir bağlantı kurarız.
Evet, evet, evet. Tabii. Yani bu arkadaşların isimlerini hep alın.
Evet.
Bir şey olursa böyle talepler oluyor zaman zaman böyle işçi arıyoruz falan diye şeklinde Akhisar'da, Soma'da, işte Kırkağaç'ta. Arkadaşları yönlendirelim, en azından bir iş imkanı olsun onlara. Öyle şey yapsınlar yani.
Çok verimli geçti efendim kursumuz.
Evet.
Gerçekten.
Öyle mi? Evet. Tabii tabii. Çok güzel.
Zamanında zaten hani hava şartlarından dolayı çalışamadıkları için de aile ekonomisi.